Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Böyle hazırlandım. Arkadaşıma gideceğim, Fadime'ye. Ona gitmeden önce bizim mutfağın halısı bayağı şey oldu. Dün ıslandı. Babaannem yani makineye çamaşır atmış. Abası yukarıdan halı indireceğiz beraber şimdi.
Ya ben gelmesem kendin yapacaktın ya.
Ben tek başıma indiremem onu. Bizim mutfağın halısı işte babaannem çamaşır makinesini çok fazla doldurmuş. Uykumdan uyandım. Hemen beni uyandırdı. Fatma kalk, makine suyu boşalttı. Kapağın ağzı açılmış. Öyle makine çalışır filan. Islanmış halıyı kaldırdık. Halıyı da dedi babaannem yıkamaya götürelim, yıkattıralım falan. Kış günü dedim yıkanmaz yani, yıkatmaya götürülmez filan. Sonra yukarıdan halı indireceğim yani şimdi. Biraz halı değil de kilim gibi bir şey. O yine kafaya koymuş onu, herkesi aramış. Demiş halı yıkamacı gelsin yıkatmaya götürelim. Ben de şeyin üzerine attıydım halıyı. Bizim ıslanınca demirin üstüne, demir balkondaki demirin üstüne attım orada kurusun diye. Neyse orada duruyor bakalım. Altında da halı flex varmış. O da ıslanmış. Hepsini attım işte. Yoksa çillenecek bayağı. Şimdi bak kurumuş. Şey yaptım da burayı kaloriferini açtım kurusun diye. O halı tek başına burada olsaydı kurumazdı. Aliş gelince işte akşam dün akşam kaldırdık halıyı koyduk. Şimdi yukarıdan halı indireceğim. Bizim yukarıda bir sürü halı var. Babaannem size çeyiz çeyiz deyip duruyor. Ama orada kullanmadığımız bir sürü halı var. Oradan bir tane halı indireyim. Ee, buraya açalım Aliş'le beraber. Sonrasında hazırlandım işte Fadime'ye gideceğim. Onlarla buluşacağız. Öyle işte. Hadi gidelim o zaman, dur. Kolum ağrıdı da. Aliş'i de çağırayım da o da dershaneden geldi. Bugün erken geldi. Beraber şu halıyı getirelim. Abbas gel hadi. Hadi gel bir tanem. Ne yapıyorsun? Şey oldu bir de bu... Ana ne yapmış? Şey makyaj yapıyordum ben. Makyajımı yaparken şu kapatıcının kenarları böyle sarı sarı olmuş. Bozulmaya başlamış. Bunlar zaten kapak açım tarihi var ya. Gülsene Abbas, niye hiç gülmez? <laughs> Beni mi dinle?
Evet.
Ha, kapak açım tarihi var altı ay falan. Üzerinde yazıyor zaten. Bununki bak bununki de altı ay.
Kız kırıp durma bak eşyaları.
Dur bir onu anlatacağım.
<laughs>
İşte ben dedim ki benim sarı sarı olmuş kenarları. Acaba dedim jelatinden mi? Jelatini şöyle biraz ayırdım. Yok bozulmuş. Bundan aynısından Aliş'te de var. Dedim abası at onu kullanma, bizim cildimizi bozan belki de budur dedim. Günü geçtiği için yani. Fondöteni falan vardı. Onu da ne yapmış? Boş boş şeylerle uğraşıyor. Kapağı doldurmuş. Ne yapacaksın kız bunu böyle doldurup?
Açacağım.
Her yeri leke içinde dursa olur.
Açacağım ya üf.
Atacağım diye. Dolabından askı aldım. Kıyafet Aliş'le bizim ikimizin kıyafetler bir. Onun kıyafetleri ben giyerim.
Sarı.
Giymeyeceğim onu. Ben onunkileri giyerim. O da benimkileri giyer genelde. Şey yaptım. Ne onun adı? Dolabı bir açtım. Şak diye askı vuruldu. Askının kafası koptu. Bu askılar bozuk zaten. Anam kolum ağrıdı. Ama siyah birazcık da sen tut hadi.
Ters ters bakıyorsun, oradan çok psikopat gibi duruyorsun ha. Neyse hadi gidelim, aman ışığım bozuldu. Hadi kalk yürü gidelim, bir şey yapalım. Halıyı açıverelim, gideyim ben de ya. Evet arkadaşlar şöyle yukarı çıkıyoruz. Bizim eşyalar yukarıda zaten. Merdivenin de pisine bakmayın vallahi hiç kullanılmadığı için şey yapmadım. Silmedim etmedim. Eşya odası bizim orası. Aç bakalım bir tanesi. Ana döküntüsüne bakmayın da.
Ay.
Şuradan halılar alacağız işte. Şuradan bir halı seçelim. Burada bir sürü halı var. Bu halılar olmaz da artık şöyle yolluk gibi bir şey olsun. Şu iyi mi ki abası? Geçenki bizim sarı şey nerede, onu şey yapalım.
Bilmiyorum ben onu falan nasıl alayım?
Asıl. Aha.
Beni yorma ya çocuk ya.
Git Allah aşkına, neyine yoruldun. Bunu açalım ayağımızın altına. Kısa mı? Yeter değil mi?
Şunu da al o zaman.
İkisini mi açalım? Hadi onu sen al, bunu ben alayım. Hadi bakalım. Halıyı aldık gidiyoruz. Ali. <laughs> Bende de bir tane halı var. Amanın. Hadi bismillah. Şunu bir aç bakalım. Ev turu gibi bir şey oldu bu da. Ana sofrada duruyor. Ortada. Aç bakalım bir tanesi. Hadi be sinir yapıp durma.
Bu ne ya?
Şuraya. Dur kız.
Yoklukta gibi.
Öf, idareten bu. Halı yıkamaya gitti ya. Aç şunu da.
Videoyu bırak sen de yapabilirsin bunu.
Sen yap. <laughs> Hadi bir tanem şunu kaydır. Ben işim, işim var, gideceğim ben.
Oh!
Üfle üfleme hadi. Ayağımızın altında olsun şunda.
Bu ne?
O da pek olmadı. Aa halı güzelmiş aslında. Şuraya koy şunu da ayağımızın altına şuraya. <laughs>
Kızacağım ya.
Getir ya. Şangur şungur. Ha? Şöyle olsun. Saçma mı oldu?
Iy, ne bu ne?
Çok saçma oldu ya. Kırk kat oldu. <laughs> Abbasım neyse biz, ben şurada yemek yapıyorum ya şurada.
Keşke büyük bir tane halı getirseydik buraya.
Öyle mi yapsaydık ki?
Bunu getirmemiz çok saçma oldu. Geride götüremem.
Boş ver. Aman işlediğimiz yer burası böyle oldu işte. Saçma oldu ama.
Şuraya bir tane daha bir şey getireceğim.
<laughs> Aman neyse hadi ya, yeter olduğu kadar. Arkadaşlar biz karar değiştirdik. Halıyı şöyle koyduk. Ay bu niye netlemiyor? Ha tamam şöyle koyduk, vazgeçtik. Şuraya çok fazla basmıyoruz. Zaten genelde ben burada yemek yapıyorum. Ayaklarımı buraya basıyorum. Ali işte diyor ki halıyı buraya koyduk arkadaşlar diye çek göster diyor. Ay aman neyse ben gidiyorum, hadi terliğim çıktı.
Şimdi
<laughs> Tekmelime. Şöyle. <laughs> Ay Allah'ım kırk pare gibi bu ne ya? Neyse halı yıkansın gelsin de yukarıdan büyük halı getirmeye üşendik. Akılsızlık ettik biz de, aman işimize böyle geldi.
Sen akılsızlık ettin.
Boş ver ya hadi. Şöyle yeter. Böyle oldu. Burada kendim çekeceğim sandı.
Tamam mı?
Çek lan, montumu giyeceğim. Tövbe ya Resulallah. Şuradan montumu giyeyim arkadaşlar. Ya koyacağım tripod yerime koymuşsun. Çek şunu.
Of!
Ne of. Evet arkadaşlar evden çıktım. Aliş beni yolcu etti sağ olsun. <laughs> Hava mis gibi aşırı güzel ya. Çok güzel yani. Sevindim. Emine gelemiyordu. Yani onun nişanlısı gelecekmiş. Sonradan tekrar geliyorum dedi. Ay sevindim vallahi ya. Uzun zamandır böyle oturmuyorduk. Üçümüz en son biz de mi oturduk hatırlamıyorum da. Neyse gidiyorum bakalım Fadime'ye. Havada mis gibi, size şöyle etrafı göstereyim. İmam Hatip var burada. Yeni yapılan İmam Hatip. Orayı göstereyim. Ben hiç burada okuyamadım. Ben de İmam Hatip'te okudum ama diğer eski binada okudum ben. Şöyle göstereyim. Burası yeni yapılan İmam Hatip. Ortaokul, lise. Birleşik herhalde. Şurası da bizim Kur'an kursu. Şurası da yeni yapılan cami. Bizim evde karşıda zaten caminin hemen. Evet arkadaşlar şurası da bizim üçüncü etap Tokiler. Ay millet oyun oynuyor. Voleybol biz de çok oynardık lisedeyken. Ben çok oynamazdım ama genelde izlerdim. Bizimkiler oynardı hep. Of hava mis gibi ya. Ben bir de mont giydim. Bayağı iyi yani. Şurası da görünen binalarda ikinci etaplar. Bizim burası Saraç Mahallesi. Burada üç tane üç etap var yani. Biz birinci etapların yanında oturuyoruz. İki var, üç var. Birleri de arkamda görünüyor zaten. Araba geliyor, şu karşıya geçeceğim. Evet arkadaşlar biz Fadime'ye geldik maşallah. Fadime de çok güzel şeyler hazırlamış. Çaylarımızı dolduruyor. Üf, gülme Emine. Bu da çok utangaç. <laughs> Ya git. Ha, dök dök.
Çekmeye devam etme.
<laughs>
Çaydanlığın üstünden gözüküyor olma ihtimalim çok yüksek.
Hayır. Ben onu gördüm baktım. <laughs> Şöyle kısır yapmış. Mercimek köftesi.
Evet.
Biz kısır da deriz. Böyle şeyler hazırlamış. Çok güzel. Şöyle göstereyim size. Yeni gelin sofrası. Eline koluna sağlık. Al Emine.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ne kadar kibar.
<laughs> Emine'nin hareketleri komiğime gidiyor. <laughs>
Ne kadar kibar. Saçım gözükmedi değil mi cidden bak.
Hayır.
Dikkat et de videoya.
Yo yo.
Yo yo. Aa bıçak gitmiş
İzlersin. Bana da atsana. Ben atayım hadi.
At hadi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Fadime'den çıktık. Eve gidiyorum. Oturduk, kalktık, güzeldi. Emine ile şu köşede ayrıldık. O o tarafa gitti. Ben buradan eve gidiyorum. Hava da çok soğuk, ellerim dondu. Eve gidelim bakalım. Akşama da yengeme gideceğiz inşallah. Bu, bugün gidecektim. Kızlarla işte dedi oturalım Fadime. Öyle bugün onlarla oturduk. Bakalım. Akşam da yengeme gidelim. Akşama yemeğim var zaten, benim karnım tok. Karnım tok olduğu için de eve gidip hemen ne yaparım? Dizi falan izlerim, film izlerim. Yemeğim var zaten. Aliş'te bulduğunu yer. Uf, ellerim dondu ya. Oo, gökyüzü ne güzel görünüyor. Ay güneş ne güzel. Ama hiç ısıtmıyor. Eve geldim arkadaşlar. Ay aman arkamda köpek vardı da. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık, oturduk, kalktık. Şimdi yengemgile gidiyoruz. Abası yine çıkıveremez. Ben de öyle yol yakın olduğu için şöyle şapka giyiveriyorum Aliş'in şapkalardan. En güzeli yani. Şapkalarımız bir abası.
Hı hı.
Babaanneme söyledi, hadi gidiyoruz ya. Telefonu kıracak. Ben söyleyeyim. Biz Miyas yengeme gidiyoruz. Ana namaz kılıyor. Neyse hadi bakalım gidelim. Abası şu abası. Bunun burada ne işi var? Eski Mo gibi oldum aynı ya. Şu ayakkabılarımı giyeceğim. Dur bir tane. Tamam arkadaşlar, işte biz böyle gidiyoruz Miyas yengeme. Günlerdir gitmiyoruz. En son ben geldikten sonra gittik işte. Cumartesi günü. Bugün günlerden salı mı? Salı. İşte daha yeni gidiyoruz.
Ay uzun çorap giyseydim keşke.
Vallahi bacaklarım üşür.
Neyse.
Aç kapımızı gidelim hadi. Aç kapıyı vezirgen başı. Evet arkadaşlar, biz Miyas yengeme geldik. Anam şunun sesini kısacağım da. Arkada da benim video var. Gerçi sıkıntı olmaz da. Fasulye ayıklıyoruz.
Kendine telif atacak.
<laughs> Fasulye ayıklıyoruz. Şuraya ayıkladıklarımızı atıyoruz. Bahçe fasulyesi yengem gelin.
Babam geliyor.
Ha, işte babası gelin. Verdi, onu ayıklıyoruz biz de oturduğumuz yerde. Ihlamur demledik şuraya. O olana kadar şöyle fasulye ayıklıyoruz. Ana kız, ben konuşmaya başladım. Sesi çıkmayan kuşa bak.
Ee, arkadan da Altay'ın sesi geliyordu. Altay göster.
Altay Zeynoş'un kuş. Aynen. Şöyle göstereyim. Elimde de fasulye var ya, dur. İstemedim.
Ah, onu gösterdim bildi mi ki? Sustu kız.
Eee, susa kaldı.
Altay. Ana tövbe yarabbim, dur bakayım. Neyse böyle fasulye.
Konuşman lazım.
Fasulye ayıklıyoruz işte. Ama şunu al ben, neyse hadi kapatıyorum. <laughs> Olmadı, alamadım ki şunu.
<laughs> Neyse hadi.